iki bin yüz elli yıl önce bir Çinli Xi'an'dan yola çıktı. Önce Kaşgar'a, sonra Afganistan, ardından İran ve Anadolu'ya geldi. Bu yol yüzyıllardır Doğu ile Batı arasında bir köprü oldu. Uygarlık gelişip değişse de yüzlerce yıldır yolun yönü ve ruhu hep aynı. Bu yol bugün de milyonlarca insan tarafından uzakları görmek, yeni işbirlikleri yapmak, yeni ve güçlü bağlar kurmak için kullanılıyor. Tarihi İpek Yolu aslında ticaret yolu olsa da bugün kültürü de her iki tarafa taşıyor. Ve bu yol artık bir kuşak bir yol adıyla anılıyor. Bugün Çinli arkadaşım İrem'le bu proje kapsamında Çin'den gelen yatırımlara bakıp yeni teknolojilere odaklanacağız. Şimdi İstanbul Havalimanı'na geldik ve ilk teknolojimizi keşfedeceğiz. Yanımda da İrem var. Bugün bana İrem yardımcı olacak. Merhaba İrem, hoş geldin.
Merhaba Ahmet, nasılsın?
Nasıl? Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
İrem bu arada gördüğünüz gibi sevgili seyirciler çok iyi Türkçe konuşuyor ve ismi de İrem.
Evet.
Neden ismin İrem?
Çünkü asıl ismim Ma Yuyao. Sizlere kolay olsun diye İrem koydum.
Evet. Evet, bize evet gerçekten telaffuz zor olurmuş.
Evet.
Türkçe nasıl öğrendin peki? Kaç yıldan beri Türkiye'desin İrem?
Ben Türkiye'ye geleli yedi sene oldu ve burada çalışıyorum. Çin Medya Grubu'nun İstanbul temsilcisiyim. Ve bugün size e, Kuşak ve Yol yeni simgelerini keşfedeceğim.
Harika. Evet, şöyle izleyicilerimize de gösterelim. Ee, I love Türkiye, simit çay.
Hı hı.
Ondan sonra bugün metro herhalde.
Evet.
Bugünün değil mi?
Aynen, evet.
İlk teknolojiyi keşfedeceğimiz yer metro.
Buraya geleceğiz. Evet ve kuşak ve yol yeni simgeleri anlamda bu Çinceleri.
Evet, harika.
Hı.
Şimdi bugün burada önemli bir yatırım var aslında, değil mi?
Evet, evet.
Türkiye-Çin ortaklığında önemli bir yatırım var.
Ee, bu metronun özelliği Çin'in yurt dışına ihraç ettiği ilk sürücüsüz metro. Ve bu nedenle e, sizi buraya getirdim. İlk durağı, e, ilk durağımız burada oldu.
Evet, yani teknolojik bir yerde olacağız. Şimdi bakalım ne gibi teknolojiler var.
Aynen.
Hep birlikte keşfedeceğiz. İstersen hemen ne yapalım biliyor musun? Buradan şehire doğru hemen binelim metromuza.
Tamam.
Hem de teknolojileri keşfedelim. Bakalım neler varmış. İzleyicilerimizle de paylaşmış olacağız.
Tamam, hadi bakalım.
Hemen yola çıkalım. Şimdi yanımızda C R R C M N G araç mühendisi Hı Bey var. Merhaba Hı Bey. Şunu ben merak ediyorum. Bu metronun ne gibi teknolojik özellikleri var acaba?
我们中车的设计团队为我们这个新项目的 车辆带 来 了很 多新的设计思 考以及新的 技术应用，这体现在很多个方面。
Trenimiz sürücüsüz yolculuğa uygun otonom bir araç olma özelliği taşıyor. Bu metro hattında otonom sürüş teknolojisi kullanılarak havalimanı hattının farklı saatlerdeki yolcu taşıma ihtiyacı karşılanabiliyor.
呃，首先是 在智 能应用的方面，我们的 列车是 采用全 自动无人驾驶，啊、呃，这样的话就可以 满足我 们呃 不同的无人驾驶的用餐需求。
Ayrıca büyük eğimlere uygun çekiş kontrol sistemi geliştirildi. Bu sistem uzun mesafeli, yüksek eğimli ve yüksek hızlı sürüş ihtiyaçlarına göre tasarlandı. Acil durumlarda yolcular interkom yardımıyla operasyon ve kontrol merkezi ile irtibata geçebiliyor ve böyle durumlarda sürücüsüz trenin kapı kilitlerine uzaktan müdahale edilebiliyor.
然后第二点，我们我们的列车采用 的是自动重联技术。车辆的重联就是我们 可以根据我们场或者时 间 的不同的客流量的情况，我们 采取 更加灵活的 一个车辆 编组。
Trende kullanılan S I L iki güvenlik derecesine uygun kontrol sistemi sayesinde araç daha güvenli bir şekilde kontrol ediliyor.
然后第 三一点的话，我们 的 车辆是采用的是全 新设计 的呃高性能的牵引系统，能够 满足呃我们长途机 场线的呃 更大的一个距离，呃更高的一 个更大的一个坡度 以及呃 更大的加速加速的 一个功能需求。
Trenin basınç dayanımı bin iki yüz kilonewton, gerilme direnci ise dokuz yüz altmış kilonewton'a ulaşarak standartlardan bir buçuk kat daha güçlü hale getirildi. Ayrıca tren yangına karşı güvenliği sağlayan standartlara uygun bir şekilde geliştirildiği için bu trenlerde yangın riski çok düşük. Pantograf barasına dayalı ana elektrik şebekesinin kullanımıyla birlikte elektrik akımı daha iyi bir şekilde sağlanıyor.
当 然还有其他的，你像我 们的 车辆里面配备是一张全 呃全自动的可 视化的一 个紧急紧急 交互系统。
Herhangi bir pantograf bozulduğunda araç normal bir şekilde gitmeye devam ediyor. Bununla birlikte vagonlarda iç döngülü algılama sistemi kullanılıyor. Böylece radyo, duyuru gibi sesler frekansa dönüştürülüp kolayca işitme cihazı takan yolculara ulaşabiliyor.
可视化的应急对讲系统，然后还有交互式的 呃解锁功能。
Klima sisteminde ise basınç dalgası koruma cihazı geliştirildi. Basınç dalgasının yol açacağı rahatsızlıklar büyük ölçüde azaltıldı.
这样的 话，就是万一我们的车辆遇到紧急的情况，我 们是可以让乘 客更 迅速的联系到我们的运控中心。
Her araçta ayrıca akıllı U S B bağlantı noktası ve bagaj rafı bulunuyor.
Bu metronun diğer metrolardan ne gibi farkları var? Onlardan da bahseder misiniz bize?
呃，然后呃安全方面的话，历来是我们呃中国我们 在安全 的方面 做了很多 的呃新的设计，以及 包括一些新的技术。
Bu metroyu diğerlerinden ayıran en büyük fark, Çin'in yurt dışına ihraç ettiği ilk saatte yüz yirmi kilometre hıza ulaşabilen metrosu olması. Projemiz altı ay içinde metro aracının üretilip yurt dışında hizmete geçirilme süresiyle dünya rekorunu kırdı.
比 如讲我们的车辆，呃，采用了全新设计的更高的控制系统，这样就能够保证我们 的列车更好的。
Ayrıca metronun tasarımında kullanılan lale figürleriyle de Türk motiflerinden faydalanmayı ihmal etmedik.
我们土耳其的国花，像一朵盛开的郁金香。
Çok teşekkür ederiz. Evet İrem, şimdi Kağıthane durağına geldik. Gerçekten çok hızlı bir şekilde röportajımızı da yaptık.
Evet. Evet. Hı hı.
Yolculuğumuzu da tamamladık.
Hı hı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi biz e, az önce buradaydık. Şimdi buraya geliyoruz.
Evet. Limana gidiyoruz yani.
Kumport. Aynen.
Hemen yola çıkalım.
Tamamdır.
Evet İrem, şimdi Ambarlı'ya geldik. Hı hı. Ambarlı'da Kumport limanındayız.
Evet.
Burada da yine Çin'in bir yatırımı var, değil mi?
Aynen öyle. E, bur burası Kumport Limanı. E, şunu da söylemek istiyorum. E, Kumport Limanı Çin ve Türkiye kuşak ve yol ortak inşa projelerinden biri ve özellikle burası artık e, Türkiye'de kuşak ve yol yeni simgesi haline geldi.
Hı hı. Öyle mi? Şöyle de gösterelim hatta. Böyle bir poster de hazırlamışlar.
Evet, Xin Dibiao yeni simge demektir.
Öyle mi?
Evet.
Harika.
Ve I love Türkiye.
Evet, tabii ki. Ee, şunu da söyleyeyim. Tabii burada bir sürü yeni nesil teknolojiler kullanılıyor.
Aynen.
Şimdi istersen şöyle yapalım. Biz de bu konteynerler var. Ben şuradaki alanı görüyorum.
Hı hı, evet.
Yeleklerimizi giyelim ve oradaki yeni nesil teknolojiyi keşfedelim seninle birlikte, olur mu?
Haydi, haydi bakalım, ben çok merak ediyorum.
Ama hemen o zaman yola çıkalım.
Tamamdır. Ha bak, operasyon ve planlama.
Evet, şimdi operasyon ve planlama merkezine geldik. İrem, burası bu limanın beyni aslında.
Evet.
Limandaki tüm konteynerlerin hareketleri ve gemi operasyonları bu odadan yürütülüyor. Gördüğün gibi çok fazla ekran var.
Evet, ben bu bunları gördüm. Bunlar ne acaba? Bu kare kare.
Evet. Bunlar şu an limana yanaşan gemilerdeki konteynerler. Mesela griler dokunulmayacak olanlarmış.
Hı. Hı.
Maviler alınacak olanlar, turuncular ise alınmış olanlar.
Hı hı. Ha, çok iyi, çok enteresan.
Evet.
Her şey burada kontrol altında yani.
Mesela şurada da tabii tabii her şey burada kontrol altında. Yani burada aslında çalışan arkadaşlarımız var. Burada dört tane bilgisayar var. Dört çalışan arkadaşımız var. Onlar buradaki operasyonların hepsini yapıyorlar.
Çok iyi.
Kameralarla takip ediyorlar.
Evet, burada vapur da görüyoruz.
Evet. Hangi gemiden hangi konteynerler tahliye edilecek veya yüklenecek? İşte bu odada bunun kararı alınıyor. Ve tabii ki bunun da en önemli avantajı ne biliyor musun?
Anladım.
Verimlilik. Çünkü burada zaman, aynen öyle.
Tabii tabii, çünkü zamanı aynen.
Zamanla burada yarış önemli.
Hı hı.
Ve burada da aslında zamanla yarışılıyor. Yani bir gemi daha hızlı bir şekilde nasıl tahliye edilir? Nasıl yüklenir? İşte bu odada belirleniyor.
Ya gerçekten çok önemli zaman.
Evet.
Ya özellikle e, her şey buradan görüyoruz ve çok verimli olur.
Kesinlikle.
İşte teknoloji teknoloji budur.
Kesinlikle. Ve bu yazılım da yine bu liman tarafından geliştirilmiş.
Hı hı. Evet ve bu görüntüler de güvenliği sağlanıyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Turumuza devam edelim.
Tamam.
İrem, şimdi nereye geldik?
Sahadayız galiba.
Sağdayız. Yani liman bölgesine geldik.
Aynen.
Ve şu an tam tepemizde onlarca metre uzunluğunda devasa bir vinç var.
Aynen.
Ve yanda da büyük bir konteyner gemisi var.
Evet, konteynerler değil mi?
Kargo gemisi var. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Senle bu vincin yukarısına çıkacağız.
Gerçekten mi?
Evet, yukarısına çıkacağız ve yukarısında bu vinci kontrol edeceğiz.
Aa. Aa, sen sürecek misin?
Bakalım nasıl? Yani umarım süreceğiz. Bakalım. Yani şimdi ama şöyle söylediler bana.
İnşallah.
Ekranlar, joystick falan böyle bir enteresan bir kokpit olduğunu söylediler. Şimdi biz de bu kokpiti keşfedeceğiz.
Ay çok iyi, merak çok merak ediyorum.
Evet.
Dört gözle bekliyorum yani.
Ben de çok merak ediyorum. Evet. Asansör yukarı çıkacağız. O kadar büyük bir yer.
Ay evet evet, çok iyi ya.
Vay, bayağı yüksekmiş. Vallahi.
Oo, bayağı yüksek.
Evet, ben biraz cesaret edemiyorum aşağıya bakmak için.
<laughs> Ben de edemiyorum gerçekten şu an. Aşağı bakmak istemiyorum ben şu an.
Ben de, ben de.
<laughs> İrem, şimdi kokpitin içine geldik. Gördüğün gibi burası bir e, sanki uçağı kontrol ediyormuş gibi.
Evet, çok havalı.
Ekranlar, joystickler sanki bir, bir yolcu uçağını sanki kontrol ediyormuş gibi.
Aynen, aynen.
Şunu söyleyeyim, ben şurada mesela şu ekranda ne görüyorum? Ekranda mesela konteynerların nereden alınacağı, nereye bırakılacağı gibi bilgiler var. Yani bunu kontrol eden çalışan arkadaşımız burada hepsini görebiliyor açıkçası. Ve tek bir joystickle şu anda hareket ettiriyor.
Hı hı.
Gerçekten çok enteresan. Hatta sağ olsun şimdi bizim için de küçük böyle bir hareket ettirecek. Ben kullanamam çünkü yani bu bayağı profesyonel bir şey.
Ama şu an çok yüksekteyiz yani.
Çok yüksekteyiz. Ya ben aşağı bakamıyorum, öyle söyleyeyim.
<laughs> Ben de bacağım birazcık titriyor.
<laughs> Evet, vallahi benim de titriyor yani.
<laughs>
Şimdi yavaş yavaş hareket edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Aha.
Oh.
Oo.
Hissediyoruz gerçekten.
Evet.
Şimdi e, kaptanın <laughs> kaptanımız çok yavaş sürüyor aslında.
Evet, <laughs> ben biraz korktum. Size makinist mi diyoruz?
Operatör.
Operatör.
Ha, operatör.
Operatör şu anda bizi ileri doğru götürüyor.
Hı hı.
Ve e, ilerliyoruz şu anda.
Aslında çok yavaş. Yani çok hızlı sürüyorsa daha sarsa, sarlanıyordu.
Yani İrem, ben e, şu an biraz korktum.
Ee, ben iyiyim.
E, <laughs> Operatör abimiz isterseniz şöyle artık yavaş yavaş e, güvenli limanımıza doğru.
Ben iyiyim. <laughs> Wow.
Evet İrem, buradaki e, turumuz da kısa sürdü ama güzel oldu.
Evet, çok güzel, çok heyecanlıydı. Benim çok cesur olduğumu kanıtlandı.
Evet, bravo. Ben de tebrik ediyorum. Ben de kendimi tebrik ediyorum. Ben de bu kadar yükseklik fobisi olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Bu kadar yüksekliğe sadece bir demirin üstüne çıkınca varmış.
Valla bugün hepimiz e, yiğit olduk yani gerçekten bu tepeye <laughs> geldik.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Şimdi İrem, burada yine enteresan bir teknoloji var bu taşıma konusunda.
Hı hı.
Bu aslında lastik tekerlekli köprü vinç olarak geçiyor.
Hı.
Yani konteynerleri kaldıran bir köprü vinç.
Hı.
Normalde konvansiyonel modellerde bu köprü vinçler dizelle çalışıyor.
Hı.
Yani dizel yakıtla çalışıyor. Tabii ki bu şu anlama geliyormuş.
Anladım.
Ben de buradaki yetkililerden bilgi aldım. Saatte on yedi litrelik bir mazot tüketimi demek.
Hı.
Şimdi bu Kumport'ta da bir değişim olmuş, dönüşüm olmuş ve nasıl araçlarımız elektrikli olmaya başladıysa buradaki vinçler de artık elektrikli olmaya başlamış.
Evet.
Hatta şuradan da sana bir tane göstereyim. Bak şu da aslında hemen hemen elektrikli araçları şarj eden soketlere benziyor.
Hı hı, evet.
Bu soketler İşte cihaza ve işte bu biraz önce bahsettiğim lastik tekerlekli köprü vinçleri takılarak onları hareket ettiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten bir enerji tasarrufu demek.
Ha, anladım.
Sürdürülebilirlik açısından önemli bir konu başlığı bence.
Hı hı.
Biz de teknoloji programı olarak tabii ki bunları çok yakından takip ediyoruz. Ve işte bu sayede de ne olmuş biliyor musun? yüzde elliye yakın, yüzde elli civarında bir enerji tasarrufu olmuş.
Hı. Aa, yani yeşil liman gibi olacak.
Gerçekten. Yeşil liman gibi de diyebiliriz gerçekten.
Hı.
Bu da önemli bir detaylı seninle paylaşmak istedim ve izleyicilerimize tabii ki paylaşmak istedim.
Çok güzel bence. Çok etkileyici.
Evet.
Özellikle e, çevre korumak için çok iyi.
Kesinlikle. Kesinlikle. İrem, buradaki turumuz bitti.
Evet.
Yeni nesil teknolojileri burada keşfettik. Şimdi başka bir noktaya bizi götüreceksin. Nereye gideceğiz?
Ee, sürpriz olsun.
Sürpriz mi?
Evet.
Peki o zaman hadi hemen yola çıkalım.
Tamam, hadi bakalım.
İrem'in sürpriz olarak getirdiği yer gerçekten beni çok şaşırttı. yüz yetmiş ülkede faaliyet gösteren Nuctech adındaki şirket, Türkiye'de birçok hava, kara, demir ve deniz yolu gümrük noktalarında güvenliğin sağlanması konusunda öne çıkan teknolojiler geliştiriyor. Hatta en bilindikleri havalimanlarında bavulumuzu koyduğumuz X-ray cihazları. Bununla sınırlı değil. Aynı şekilde kamyon ve trenlerin X-ray cihazlarıyla röntgenini çekebiliyor. Yani konteynerların içini açmadan içinde ne olup olmadığı saniyeler içinde tespit edilebiliyor. Bu alandaki teknolojileri konuşmak için Nuctech Türkiye Genel Müdürü He Pengfei ile bir araya geldik.
同方威视是那个源于清华大学的呃一家高 科 技呃，成 立于一九九七年。
Merhaba, Nuctech bin dokuz yüz doksan yedi yılında Çin'de kurulan bir ileri teknoloji şirketidir.
呃，这家公司成立之初呢，就是用高科技来帮着国家在预防 走私、在边 境安全、这个航空安全方面呢，做出 相相应的 这个贡献和方案。
Şirketimiz ülkelerin kaçakçılıkla mücadele, sınır güvenliğinin korunması ve hava güvenliğinin korunması gibi çeşitli alanlarda katkı sağlayıp önemli çözümler sunuyor. Şirket olarak dünyada yüz yetmişten fazla ülkeyle işbirliği yapıyoruz ve bilgisayarlı tomografi teknolojisi, X-ray teknolojisi ve iz tespit teknolojisi gibi dünyanın en ileri teknolojilerini kullanıyoruz.
呃，我们呃目前同方卫视在呃经过了二十多年的发展，目前在全世界超过一百 七十个国家有我们 的呃产 品的应用。我们与全世界的不同的呃政 府机关啊、呃、合作啊、呃，致力 于国家安全。
Türkiye şubemizi iki bin beş yılında açtık. Türkiye'nin birçok kara ve deniz limanlarında bizim ekipmanlarımız kullanılıyor.
那我们所用的就是世界上最先 进的C T 技术、X 光的技术啊，还有一些 啊海量检测等等其他的一些技术。
Ayrıca iki bin on yedi yılında İstanbul Havalimanı'ndaki tüm X-ray'li güvenlik kontrol ekipmanlarını sağlama anlaşmasını imzaladık. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndaki tüm güvenlik kontrol ekipmanları bizim tarafımızdan sağlanıyor.
呃，目前我们在土耳其 呢是 啊有分支公司，有子公司是成立于二零零五年。
Pandemi döneminde İstanbul Havalimanı'na bilgisayarlı tomografi teknolojisini taşıyan güvenlik kontrol ekipmanları sağladık.
呃，目前我们在土耳其有超过五十名员工。啊，目前呢 我们在土耳其大部分呃重点港口，同方卫视的设备呢都在去帮助土耳 其政府人民呢这 个边 境的或者是安全啊这个安全方案。
Böylece İstanbul Havalimanı yolcuların ve valizlerinin kontrolünde dünyanın en ileri bilgisayarlı tomografi teknolojisine sahip olan ilk ve tek havalimanı haline geldi. Bu teknoloji sayesinde tehlikeli ürünler otomatik olarak algılanıyor.
啊，尤其我 们在卡塔尔机场 啊，二零一七年啊两个机场啊签署了一 整套的全球最安全X-ray 的合同。
Yolcular en kısa zaman içinde kolayca güvenlik kontrolünden geçebiliyor. Örneğin bilgisayar, kol saati, kemer gibi ürünleri çıkarmadan doğrudan kontrol kapısından geçebilirsiniz.
啊，在二零一八年我们实施了以后，啊，目前呢啊，
Bu sayede güvenlik kontrol verimliliği büyük ölçüde artarken yolcular da zamandan tasarruf edebiliyor. Bunun yanı sıra Bulgaristan-Türkiye sınırında tren kontrol sistemi kurduk. Bu sistemle birlikte Bulgaristan'dan gelen tren duraklamadan taranabiliyor. Bu teknoloji sayesinde gümrük kontrolünün verimliliği de büyük ölçüde yükseldi.
它的通关效率能够提到两到三倍。
Thank you very much.
Ben teşekkür ederim.
Thank you.
Şimdi de İpek Yolu'nun başladığı yere, Çin'e götürmek istiyorum sizi. Çin'de Dünya Denizcilik Ekipmanları Konferansı düzenlendi. Çok önemli teknolojiler ziyaretçilerle buluştu. O teknolojileri Çin'deki arkadaşım Sevinç bize aktarıyor.
Fujian eyaletinin Fuzhou kentindeyim. iki bin yirmi üç Dünya Deniz Donanımları Fuarı burada yapılıyor. Ve Fuzhou'da yaşayan Türk arkadaşım Aladdin Bey buraya beni gezdirecek.
Evet, bugün denizcilik fuarının ilk günü. Hadi hep beraber fuarımızı gezelim. Buyurun. Farklı bir şey göstereceğim size. Normalde balıkçılık nedir? Her sabah gemilerle açılınır, balık tutulur, işte gece açılır, sabahleyin gelinir değil mi?
Evet. Evet.
Ama şu anda bizim Fujian'de yeni bir projemiz var. Bu bir numara olduğumuz gördüğüm şey. Bu normalde bir otel, denizin üstünde otel ve altında balık besleniyor.
Aa.
Ve çok önemli bir şey. Burada şu tip balık gece yakalandığı zaman sapsarı.
Bak.
O yüzden sarı oluyor bu balık. O yüzden çok kıymetli. Fujian'in, Fujo'sunun çok önemli balığı yani. O yüzden bu balık da çok önemli ve biz normalde denizcilik turizmini geliştirmeyi düşünüyoruz Fujian olarak.
Hmm, anladım. Anladım. Anladım.
O yüzden de deniz üstü oteller, balıkçılık otelleri, balıkçı, balık yetiştireceğiz, üstünde otellerimiz olacak.
Otel altı, altında ise balıklar yetiştiriyor. Süper.
它应该说也是目前来讲吧，
Bu teknoloji, Devlet Elektrik Yatırımları Grubu tarafından geliştirilen denizüstü nükleer güç platformudur. Guohe birin üçüncü nesil gelişmiş pasif su soğutmalı nükleer güç teknolojisine dayalı olarak geliştirilmiştir. Güç seviyesi açısından şu anda küresel olarak en gelişmiş açık deniz nükleer güç platformudur. Platform, açık deniz kullanıcıları ve adalar için elektrik ve tatlı su sağlayabilir, ayrıca deniz suyu nitrojen üretimi ve deniz suyu hidrojen üretimi işlevlerine sahiptir. Derin denizlerde ise platform, yarı batmaz bir gemiye yerleştirilerek derin deniz adaları, maden gemileri ve benzeri şeyler için enerji sağlayabilir.
我们用一些这种半潜式的这种船。
这个是我们这个国家科
Devlet tarafından desteklenen önemli bir teknoloji projesi olan K A P bin dört yüz, şu anda dünyadaki tek bir reaktör ünitesi için en yüksek kapasiteye sahip pasif nükleer enerji santralidir. Elektrik gücü bin beş yüz otuz bin kilovattır.
一百五十三万千瓦。
Bugün Çinli arkadaşım İrem'le Bir Kuşak Bir Yol projesi kapsamında Çin'den Türkiye'ye gelen teknolojik yatırımlara göz attığımız bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.